Tugay kardeşimden bir türkü alalım. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sabah güneşi doğmuş oy oy, boyalı konaklara. Yar bizi davet etmiş oy oy, elmalı yanaklara. Ellere yar ellere oy oy, seni de vermem ellere. Nice ki bu canımsa oy oy, seni de vermem ellere. Nice ki bu canımsa oy oy, vermem seni ellere.
Sabah oldu ışılıyor oy oy, bülbüller ötüşüyor. Ötme bülbülüm ötme oy oy, yüreğim sızlıyor. Ötme bülbülüm ötme oy oy, yüreğim sızlıyor. Ellere yar ellere oy oy, bülbül konar güllere. Nice ki bu canımsa oy oy, vermem seni ellere oy. Nice ki bu canımsa oy oy, vermem seni ellere.
Çok teşekkürler kardeşim. Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet buyurun. Siz bir şey söyleyeceksiniz galiba. Ayağa kalkabilir miyiz lütfen rica etsem?
Öncelikle iyi akşamlar. Ben Çöreği Büyükköyü üyesiyim. Erzade Polat adım. Ben başkanlarımı tebrik ediyorum bu birlikteliğe ön ayak oldukları için. Bir başlangıçtır. Her başlangıç bir umuttur. Buna inanıyoruz. Bununla birlikte geçen hafta düzenlediğimiz bir TOKDEF gecesi oldu. Katılımları da yoğundu. Başkanlarıma yine teşekkür ediyorum. Fakat salonda çok ilginç bir şey dikkatimi çekti. Yaklaşık on on beş dernekten gençlik kolları katılım sağlamışlardı. Hatta anonslarda da çok sık geçti. Benim de dikkatimi çekti.
Lütfen Tokat'ın tamamı için kullanıyorum bunu. Gençliğinize sahip çıkın. Gençlik doğru yönlendirilirse inanın doğru kadrolar yukarıya doğru çıkar. Yoksa bizler mutlaka ezilmeye mahkumuz. Gençleri yüceltelim, gençlere sahip çıkalım, kadrolarımızı kendi içimizden, tabanımızdan çıkartalım. Ben bunu önemli rica ediyorum sizlerden ki gördük bunları. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Var mı buradan konuşmak isteyen? Yok galiba, bu tarafa döndük. Efendim buyurun.
Evet, öncelikle Ekin T V'ye bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Murat Başkanıma, Galip Başkanıma birliktelikte oldukları için gerçekten kutluyorum. Tokat'ımızın birlik beraberliğe çok ihtiyacı olduğu şu günlerde gerçekten büyük sorunları var. Ee, bugün Tokat'ta büyük yatırımlar yapılmıyor. Birkaç tane e, kredi çeken firmalarımız var. Bunlar batmak üzere veya batıyor. Yine köylülerimiz kredi çekiyor bir iş yapayım diye. Tamamen borçlanıyor, borçları geri ödeyemiyor, yine batıyor. Yani Tokat şu anda kurtarılması beklenen bir bölgemiz haline geldi. Yani büyük
Tokat'ta çok ciddi sorunlar var, hemen Yunus abi.
büyük büyük sorunlarımız var gerçekten. Mesela Galip Başkanımız diyor Avlunlar yolu. Ben çocukluğumu bildim bileli ilk defa geçen hafta e, bir yol genişletmesi yapılmaya başlandı. Aradan kırk yıl geçmiş. kırk yılda ilk defa böyle bir yol genişletmesi yapılıyor. Dediği gibi o yolda ben de halamı kaybettim traktör kazasında. Yani sorunlarımız çok büyük. Anlatmakla bitmez.
Eyvallah. Eyvallah.
Anlatmakla bitmez. Ee,
Ama diyorsun şimdiye kadar söylenenler haklı mı Yunus abi? Konuşulanlar, özellikle Galip Başkan'la komşu olduğun için söylüyorum senin.
tamamen haklı. Mesela işte e, milletvekilimiz Zeyit Arslan Bey, e,
İsim söylemeyek de sonra cevap hakkı doğarsa arayamaz.
vekilimiz şunu söylemişti Avlunlar Şenliği'nde, e, Musulu Barajı yapılacak projesi hazırlanıyor. Ama e, sonradan da yine bir açıklama geldi kendisinden. Musullu e, altyapısı müsait değil, o yönden, o yüzden iptal edildi. Bunu da bilmiyorum, Galip Başkanımız biliyor muydu? Yani şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Tokat'ımız e, tarım, hayvancılık ve turizm üzerine çok güzel şeyler yapılabilir durumda. Lütfen vekillerimiz olsun, valimiz olsun, koltuk sevdalarını bıraksınlar, biraz iş yapmaya baksınlar.
Eyvallah.
Ee, teşekkür ediyorum.
Eyvallah Yunus abi. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Buradan var mı konuşmak isteyen arkadaşlar? Peki. Kısa kısa olsun, herkesi konuşturak hadi.
Öncelikle Ekin T V'ye, Turhan Bey size, bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. İsmim Şevket Öztürk, Tokat Yakacıköy Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda İstanbul Bahçelievler Tokatlar Dernek Başkanlığı'nı ve kurucu başkanlığını yapıyorum. Sorunlar elbette var. Bunun en büyük probleminin bir tanesini de ben kendi köyümde taşıyorum. Dört senedir bir su projesi başlattım, içme suyu projesi. Devletten hiçbir destek alamadım bu konuda. Kendi imkanlarımıza gittik, kendi kepçelerimizi götürdük, yardırdık. Ama dört senedir hala bir sonuç elde edemiyoruz. Bu sene bütçe ayrıldı diyorlar. Geçen sene de ayrılmıştı, bu sene de ayrıldı diyorlar ama bir şey yok, bir faaliyet yok.
Hala bir gelişme yok.
Ben şunu söylüyorum, birlik ve beraberlik şarttır. Tokatlılar kimsenin himayesi altında değildir. Hür iradesiyle karar verebilecektir. Kardeşlik ve dostluk adına ne yapılıyorsa değerli başkanlarım bunu yapıyorlardır. Biz her zaman yanlarındayız. Yanlarında olmaya da devam edeceğiz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim Şevket abi. Sağ olun. Buradan var mı konuşmak isteyen arkadaşlar? Peki buyurun. Kısa olsun lütfen rica edelim.
Turan kardeşim, öncelikle e, protokolü geçeceğim. İki federasyon başkanlığı sürekli beraber oldukları için, burada bulundurduğun için bu ekranda sana teşekkür ediyorum. Ben Doğan Ülkü Tokat Almus Kınık Beldesindenim.
Eyvallah kardeşim.
Hani bir e, tutturduk Musul'u, aslında Musul'u işler acısı bir konumda. Ben bu sene çekimler için medya olarak gittiğimde e, başkanlarım ve Yunus abi barajdan bahsediyor. Arkadaşlar, Avlunlardan Musulu köyüne telefon hattı varmış. Kablosu söküldüğü gibi direkleri de sökülüp gitmiş. Muhtarın evinin önünde, o bizim ev bacalarının önünde bir tane merdiven korkuluğu var. Cep telefonu orada. Ancak oradan konuşabiliyorsun. Elini aldın mı gidiyor. Hiçbir cep telefonu yok. Yolları çamur içerisinde. Ben iki bin on üç Renault arabamla çıkamadım. Çamur içerisinde. Devlet, ismi devlet işte. Oraya birazcık taş yıkmış. Yarım römorkta bir kum yıkmış. Burayı yapın demiş. Nasıl yapacakları belli değil. Recep Yazıcıoğlu'nda bir okul yapılmış. Cemevi, muhtarlık ve belediye olarak yazıları verilmiş, verilmemiş. Bir muhtarın evi yanmış, yirmi tane koyunu var diye devlet buna yardım el uzatmıyor. Abonesi olduğu halde elektrik hattı çekilmiyor. Ve ben oradan Musulu Köyü, arkadaşlar ben buna değinmek istemiyordum da değinmek istiyorum. Kusura bakmayın, Alevi Köyü. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilini aradığımda bana şunu söylediler. otuz altı hanenin otuz altı oyun Cumhuriyet Halk Partisi'ne çıkmasına nazaran il başkanı ve milletvekili seçimden seçime uğruyor buraya. Diyeceklerim bu kadar.
Peki.
Musul, Musulu'ya sahip çıkalım federasyon başkanlarım.
Peki çok teşekkürler. Son olsun abicim, son olsun.
İsmim Kenan Yıldırım, e, TOSGEB Yönetim Kurulu üyesiyim. E, program başladığından beri e, anladığım kadarıyla Tokat'ımızda büyük bir kanayan yara var. Yani Tokat'ımız kan kaybediyor. Diyeceğim şudur ki o zaman birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için iri olalım, diri olalım felsefesiyle göre hareket edelim diyorum. Eğer bu düşünceyle e, hareket edersek inanın başaramayacağımız hiçbir engel olamaz. Önümüzde hiç kimse duramaz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Var mı başka?
Bir parantez açmak istiyorum.
Hadi bakayım.
E, ben Tokat Reşadiye Kapaklı köyündenim. Köyümüzde bir cami inşaatımız devam etmektedir. Duyarlı vatandaşlarımıza Ekin T V aracılığıyla duyurmak istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. Vallahi şimdi Tokatlı olmayıp da uzaktan izleyen dostlar diyecek ki ula bu Tokat neymiş böyle ya. Harbiden de öyle, vallahi öyle. Ben Turhal Şeker Fabrikası'nın kapandığını biliyorum. Tekel'in kapandığını biliyorum. Tekel'in bahçesinde affedersiniz inekler, eşekler otluyor. Ya orada binlerce işçi çalışıyordu ya. Değil mi? Binlerce işçi çalışıyordu. Ne oldu? Onlar ay susuz kaldılar. Ülkelerini, illerini, memleketlerini terk edip uzaklara gittiler. Katılımınız için teşekkür ediyorum dostlar. Çok sağ olun, var olun. Vallahi Yusuf abi az kalsın gidiyordum ha. Hadi çabuk. Peki.
Ben de tüm e, ekran başında bizleri izleyen, şu anda bana da mesaj geldi, izliyorlarmış, hepinize teşekkür ediyorlar. Değerli başkanlarıma, e, Zümran Hanım'a teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
E, işte e, Turan Bey size, Ekin T V'ye teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı tanıyıp bizleri buralara kadar getirdikleri için. E, ben de bu arada e, Tokat Zile Gölcük Köyü bir önceki dernek başkanıyım. Yusuf Çengel ismim. E, sevgili başkanlarım, sizden benim de bir isteğim olsun. Zile ile Tokat'ın arasına bir araba koyduralım. Zile'den kalkıp Tokat'a gitmemiz gerekiyor. Turhal'a git. Turhal'dan tekrar Tokat'a git. Aynı şekilde geri gel, bayağı bir sıkıntı çekiliyor.
Vallahi herkesi,
Bunları da not, not alırsanız çok iyi olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
herkesin bir sorunu var. Herkesin bir sorunu var. Şimdi siz Zile'den Tokat'a direkt gidemiyorsunuz mu? Allah Allah, bu nasıl iş ya? Önce Turhal'a, ondan sonra. O zaman ülke kazanacaktı. Çok benzin yakacak ya. Otobüsler, minibüsler çalışacak. Vatandaş ne olursa olsun. Öyle düşünüyorlar. Peki artık veda turuna da geçeceğiz ama tamam abi, hemen bir telefon alak. Ondan sonra Zümra Hanım'dan bir türkü. Alo.